Sende. Şimdi mi? Ama bu kadar saçma bir şey istemiyorum. En iyisini umacağım. Doğru düğmeyi ikinci kez seçtin. Çünkü şu anda seni bekleyen en güzel jelibon gözleri var. Onları kim sevmez ki? Herkes çok sever. Yaşasın, oley! İkinci kez inanılmaz derecede şanslıyım. Süper! Çok sevindim. Lezzetli jelibonu deneyebilirim. Ne kadar leziz. Her gözün içinde şurup var. Marmelatları tamamlıyor. Oh, yanlışlıkla düğmeye biraz şurup düştü. Dur, yeni bir düğmeye bastın mı?
Okay.
O zaman fazladan bir atıştırmalık alacaksın. Daha doğrusu seni bekleyen bir sürü un var. Aa, hayır. Hayır, un olmasın lütfen. Hayır, onun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Evet, un hiç hoş değil. Bana bile uçtu. Hapçi. Iy, iğrenç. Bence eğlenceli.